Selam canlar, Allah'ın ve Ehlibeyt'in selamı hepinizin üzerine olsun. Evet sevgili canlarım, namaz konusuna açıklık getirmiştik. Az çok. Şimdi de karar verdim ve oruç ile ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Alevileri küçümsemek için elinden geldiklerini yapıyorlar. Kendi edepsizliklerini, ahlaksızlıklarını örtmek için Alevileri küçümsemeye çalışıyorlar. Bir Alevi'yi, yani Aleviliği, İslam'ın özünden gelen, Hazreti Peygamber'in öz ve öz getirdiği İslam'ı yaşayan Aleviliği küçümsemeye çalışıyorlar. Oysa ki Hazreti Muhammed'in öz ve öz yolunu giden yine Alevilerdir. Gelelim konumuza. Alevilik ve oruç. Tıpkı namazdaki gibi de Aleviler neden namaz kılmaz diye, şimdi de Aleviler neden oruç tutmaz? Buna bir açıklık getirelim canlar. Bazı şahıslar Ramazan orucunu alırlar ve bunu Alevilere karşı kullanmaya başlarlar. Ve derler ki Aleviler neden Ramazan ayında oruç tutmazlar? İlk önce oruç nedir, ne anlama gelir ona bakalım. Oruç ilk önce Kur'an'da oruç olarak değil, siyam olarak geçer. Siyamın ne anlama geldiğine bir bakalım. Siyam bir şeyden uzak durmak, kendini bir şeyden geri tutmak demek. Bir şeyden derken bazıları sadece yemekten, içecekten kendini uzak tutmak diye anlarlar. Eyvallah, bu doğrudur. Yemek ve içecek, bundan da kendini, bedenini arındırmak için iyi bir yöntem. Fakat eline, diline, beline, eşine, işine, aşına sahip çıkmak daha önemli. Ve bir Alevi bunları tek oruç esnasında değil, yılda 365 gün yapmaya çalışır. Yemek ve içecekten hariç saydığım eline, diline, beline, eşine, işine, aşına 365 gün sahip çıkmaya bakar. Zaten orucun asıl amacı da budur. İkincisi, her zaman Ramazan orucu üzeri konuşurlar. Fakat Muharrem orucunun üzeri niye konuşmuyorlar? Evet, çünkü işte orada çürümeye başlıyorlar. Oysa ki Muhammed Mustafa Peygamberimiz Muharrem ayını Allah ayı olarak adlandırılmıştır. Allah ayı olarak anmıştır. Hazreti Muhammed kendine ilk vahiy gelmeden önce kendini Hira mağarasına inzivaya çeker, Muharrem ayında 10 günlük oruç tutardı. Adem'den Muhammed Mustafa'ya kadar bütün peygamberler 10 günlük Muharrem orucu tutmuşlardır. Kur'an'da elbette ki Muharrem orucu ile ilgili ayetler mevcuttur. Mesela Maide suresi 2. ayetinde Muharrem ayında savaşmak haram olduğu rivayet edilmiştir. Veya Bakara suresi 183. ayette ey iman edenler, sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de sayılı günlerde oruç tutmak farz kılındı. Belki sakınasınız diye. Evet canlar, bu ayetlerle beraber başka ayetler de Muharrem orucu ile ilgili mevcuttur. Gelelim Ramazan orucuna. Ramazan orucu var mıdır? Vardır. 30 gün müdür? Değildir. Kur'an'da bir ayete bakalım. O sayılı günler Ramazan ayıdır ki insanlara doğru yolu göstermek ve hidayet ile Furkan'dan hak ile batılı ayıran hükümlerden apaçık deliller olmak üzere Kur'an onda indirilmiştir. Öyleyse içinizden kim o aya erişirse artık onda oruç tutsun. Evet, okuduğum gibi Kur'an'da sayılı günler olarak ifade edilir. Bu da Arapçada, yani orijinal dilinde Eyyamen Madudat olarak ifade edilir. Eyyamen Madudat da az önceki gibi ifade ettiğim gibi sayılı günler anlamına gelir. Aynı ifade de Hazreti Musa 40 gün dağa çıktığında aynı ifade kullanılır. Kur'an'da da yazdığı gibi biz Musa ile 30 gece için sözleşmiştik ve buna 10 gece ekledik. Ve burada da 10 gece ifadesi kullanırken eyyamen matudat sözü kullanılmış. Demek ki Ramazan orucu da sayılı günler 30 gün değil de en az 3, en fazla 10 gündür. Sayılı günler bu kadardır. Ve bir Alevi Ramazan ayında oruç tutmaz diyenler, Aleviler elbette Ramazan ayında oruç tutarlar. Fakat bunu gösteriş için yapmazlar. Tıpkı salat ederken de bir Alevi salat ederken, oruç tutarken göremezsiniz. Bir Alevi bunları gösteriş için yapmaz. Ve bunu yine tekrarlayayım. Aleviler oruç tutarken bu Muharrem orucu olsun, Ramazan orucu olsun, Masumi Paklar orucu olsun, Fatma Ana orucu olsun, Hızır orucu olsun. Aleviler her daim eline, diline, beline, eşine, işine, aşına sahip çıkarlar. Ne demiş Kul Nesimi? Abdestimiz katlanmak, namazımız sabretmek. Biz bir oruç tutarız, Ramazan'a benzemez. Aşk ile sevgili canlar.